İmansız dünküleri.
Abi o arabanın önünde de duramaz şimdi, sakat. Aşağı bir kayarsa.
Uzaktan yapacak ya.
Ya itfaiye onlar kendi güvencem var.
Neyse güvence önünde durup sulamayacak mı abi? Nereye sulayacak onu?
Çöktü şeyin ya.
Abi kayar o, belli olmaz.
İnşallah direksiyon bu tarafa.
Kaymaz ya.
Ha.
Ön tarafı oturdu önü yere.
Oturdu mu? Kaymaz oğlum.
Yere oturdu.
Oturdu oturdu.
Tutuştu be ya.
Arka yanında ön oturdu.
Daha fazlalaştı lan.
He.
Bir tane
Yandık.
Demek ki su yok, boş.
birden gidiyor.
Yandıktan sonra gel.
Dolu durması lazım itfaiyenin zaten.
Kaç, kaç dakika oldu biz buraya gelip bak bunlar da Allah'ın yok ya.
Ben bu kayın tarafı Bak ben ilk taksi ilk geldiğim zaman aradık ulan bir buluşamıyoruz ha.
Mustan burası beş dakika be.
Abi gaz koyuyorum. Yani bir araba da
İşten geçti abi.
En az içindeki malzemeyi kurtarır.
İsa sen de yavaş öyle İsa.
He? Malzemeyi kurtarır.
su doldurdular demek ki.
Sağlam bir şey.
Onun içindeki malzeme var ya bir araba parası. Belki daha fazla.
Önünde var ya en az elli altmış milyarlık şey vardı rakı.
Tabii ya sen bırak önünü sen malzeme malzemesi burada ya. Orta olursa.
Patlayıp ben onu anladım rapordan ha.
Evet. Adam amına.
Ya, yanıyor ya bir de patlıyor ya. Vallahi anladım. Bu ne rakı yok mu?
Ne rakı lan?
İspirto, mispirto da vardı onun içinde ha Mehmet.
Sen şey bu tarafa gittin. Ama niye şimdi bu işleri böyle dönmüş olmuş?
Abi bu dağıtıcı değil bu.
Dağıtıcı ya.
Hı?
Bize geliyor be ya. Ben o uşağı tanıdım görünce dedim rakı arabası.
Salı günleri gelmiyor mu?
Ya o çocuğu görünce rakı arabası dedim.
Bu öyle sıra çalıyor size. Gelsene lan.
Rakı arabası rakı. Patlıyor la vallahi.
Tutuştu tamam hadi be ya.
Ya ne kadar mazot doluymuş vallahi lan. Ya mazot dumanı ya. Rakı, rakı.
Abi araba boya zaten boya.
Boya da mı? Yok.
Bunlardan elektrik elektrik onu yapacaklar.
Şeyden kalktı.
Rabbim var ya gaz var. Gaz var. Yok mu?
Sen canı kurtar diye şükretsene ya.
Ya bu bunun için arabalar var ya fazla kablo var ya altlarda dolaşıyor ya.
Ya Allah Allah.
Bu incele incele ne oluyor televizyonu kısa devre oradan yanıyor.
Ya basit bir şey gibi görünüyor ama nasıl büyüyor bak.
Arabaya baktım elektrik kablosu.
Oğlum ya.
Anda bak bak şey çalışıyor. Bak görüyor musun? Ulaştı o zaman. Ne?
Etmeye bağırdı bağırdı ama ses
Daha daha iyi
Hiç ya.
yok, gene yok.
Ya hiç ya. Hangi nereden geliyor mübarek?
Abi de gelsin ya.
Zonguldak'tan geliyor ya.
Güneşe bak güneşe nereye ya? Benim ağzıma var ya. Sen önüme gelince ben serine ya.
Abi ya. Ama şey şeydir o ya.
Hani itfaiye nerede lan? İtfaiye nerede? Geldi mi?
İş yeri kasko.
Sen de daha bağır, daha Mustafa bağır ya.
Malzeme de kastı lan. Oğlum yola çıkamıyor. Bu şey devlet çıkıyor da. Artık onu araştırma buraya şeye gelir. Neden yandı, neden gitti? Ona direkt demek sana ya. Adam bakalım ne, niye yandı?
He. Daha çıkamadı, çıkamadı. Orada bağırıyor, orada.
Hiç ya.
Arabalama demek ki yolda.
Yol kapalı o zaman demek ki.
Olabilir.